Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu sefer daha farklı bir ortamda, daha farklı bir şekilde çekiyoruz. Göçebe oyunlarına geldik. Burada e, TİKA'nın e, düzenlemiş olduğu etkinlikte biz aslında görev alıyoruz, çalışıyoruz. Bir yandan da şimdi e, gelmiş olan bir sürü farklı ülkeden insanların yemeklerini tadacağız. Size de bunu gösterelim dedik.
Ben Aynur, Azerbaycan'dan geldim. Azerbaycan standını Türkiye'de ve kardeş ülkelerimizde kültürümüzü, yemeğimizi, giyimlerimizi tanıtmak için bulunmaktayız.
Çekim yapmaya başlamadan önce on üç farklı ülkeden gelen insanlara şöyle uzaktan bir bakıyoruz. Aralarında Tanzanya, Moğolistan, Ürdün, Kırgızistan gibi birçok farklı ülke vatandaşı var. Her birinin sahip olduğu gülümseme ve sıcak yaklaşımları dikkatimizi çeken ilk şey oluyor. Ülkeleri ve kültürleri hakkında bilgi almak isteyenler yanlarına gidip konuşma fırsatı yakalıyor. Birçoğu akıcı bir şekilde Türkçe'de konuşabiliyor. Her ülke buraya kendi ülkesinin kıyafetlerini ya da o ülkeye özgü şeylerini getirmiş. Oraya gelen herkes gibi biz de en çok yemeklerini merak ediyoruz. Ve Tanzanya ile tadım yapmaya başlıyoruz. İçinde bezelye, havuç, patates ve bolca acı olan bu çorba hepimizin hoşuna gidiyor.
Evet, yenir.
İkinci ülke mutfağını tanımak üzere Sudan standına geçiyoruz. Hibiskus ve bir çeşit meyve tartına benzeyen ekşi tatlar dikkatimizi çekiyor. Ayrıca Sudan mutfağında yemek yapan aşçının bize sunduğu ama çekemediğimiz mango suyu bu sıcak havada bize çok iyi geliyor. Bekletmeden bir diğer ülke mutfağına geçiyoruz. Bu kez Moğolistan'dan buharda pişmiş mantıyı deneyeceğiz. Nur içinde et olduğu için biraz tedirgin. Ben mantıyı gayet beğenerek yiyorum. Sıra Nur'un en korktuğu içeceklerden birini tadımlamaya geliyor. Moğolların yaptığı kımızı deneyeceğiz. Daha önce içmediğimiz bir içecek olan kımız bize oldukça farklı geliyor. Birkaç yudumdan sonra kendimizi daha fazla zorlamıyoruz. Tadı çok ekşimiş yoğurt ile peynir karışımı gibi bir şey. Sonraki durağımız Filistin oluyor. Önceden yaptıkları ama kayıt altına alamadığımız sigara börekleri pek güzeldi. Şimdi ise bol mercimekli, sarımsaklı bir yemek veriyorlar.
Tadı Nur'un çok hoşuna gidiyor. Ben de fazlasıyla beğendim. Yakın arkadaşımız Alaaddin de bu yemeği seviyor. Bu arada kendisi geldiğimizden beri Kamerunların yaptığı ve içerisinde tavuk, birçok sebze ve meyvenin olduğu türlü yemekten tutun, Kazakistan'ın yaptığı etli beş parmak yemeğine her şeyi afiyetle acımadan yiyip bitirdi. Çok beklemeden etkinlik boyunca en çok ilgi gören Özbek pilavı alıp onu tadımlıyoruz. Bol etli, havuçlu, tatlı bir pilavmış Özbek pilavı. Bu kadar çok yemek denedikten sonra etkinlik alanını şöyle bir dolaşalım istiyoruz. Kalabalık ve büyük bir ortam yoğun bir sıcaklıkla bizi karşılıyor. Her köşede farklı bir etkinlik var. At üzerinde okçuluk yarışı dikkatimizi çekiyor. Alanda çocukları döndüren oyuncak da var, demir döven amcalar da. Biraz ileride farklı türden güreş yapan sporcuları görüyoruz. Oyuna fazlasıyla kendilerini kaptırmışlar. Çok fazla kalmadan dikkatimizi çeken bir başka spora bakmaya gidiyoruz. Daha önce herhangi bir yerde görüp duymadığımız ateşle oynanan bir çeşit futbol oyununa denk geliyoruz. Hangi ülkeye ait ve tam olarak kuralları neler öğrenemeden yolumuza devam ediyoruz. İran'dan gelen bu ekip oldukça güzel oyunlar sergiliyor. Hayranlıkla kendilerini izliyoruz. Oyunlarının sonunda toplu fotoğraf çektirmek için herkesi çimenliğe davet ediyorlar. Neden aralarına girdiğimize dair pek bir fikrimiz olmasa da bu güzel ekiple hatıra fotoğrafı çektirmek hoşumuza gidiyor. Ardından gelenler ise sadece bizi değil, alandaki herkesi şaşırtıyor. Moğolistan'ın en ünlü güreşçilerinin aralarında olduğu bir grup sporcu geleneksel gösterilerini yapmaya başlıyor.
Sonrasında başka bir grup çocuğun hazırlamış olduğu geleneksel dans gösterilerini keyifle izliyoruz. Etkinlik bittiğinde aşırı yorgun olduğumuz için bir kapanış konuşması çekemedik. Ancak sizlere etkinlik boyunca çektiğimiz birkaç fotoğrafı göstererek bu videoyu kapatmak istiyoruz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.